Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var arkadaşlar. Çörek yapacağız. İsterseniz çay saatlerinizde, isterseniz pazar kahvaltınızda çok güzel tüketilebileceğiniz pufur pufur harika bir çörek oldu. Nasıl yapmışım? Hemen sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 1 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı sütümü alıyorum. Biraz karıştırıyorum. 2 tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. 2 tane yumurtayı koyuyorum ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 4 su bardağı un hazırladım. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra 50 gram kadar yumuşamış tereyağını hamuruma ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandık. Hamurum toparlandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok da güzel bir hamur oldu. Tereyağını tamamen hamurumuza yedirdik. Şöyle 2-3 dakika yoğuralım. Ele yapışmayan çok güzel bir hamur yoğurduk arkadaşlar. Şimdi hamurumu kabıma alıyorum. Mayalanması için üzerini kapatıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayabiliriz. İç harcımız için tavaya 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. İnce ince bir baş soğanı doğradım. Soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanıma 2 tane yeşil biber, 1 tane kapya biberimi de ekliyorum. 2 diş sarımsak doğradım. İnce ince sarımsağı da ekliyorum.
200 gram kıymamız var. Kıymamı ekliyorum. Kıymayla yapmak istemezseniz arkadaşlar patatesli, peynirli de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün kıymalı yapmak istedim. 1 tatlı kaşığı tuz ve baharatlarımı ekliyorum. Baharatlar tamamen damak zevkinize bağlı arkadaşlar. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiberi de ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. İç harcım hazır. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Fazla bile mayalandı arkadaşlar. Elektrikler kesikti. O yüzden biraz fazla beklettim hamuru. Şöyle bir havasını alayım. Hamuru ikiye bölüyorum. İki parçaya, eşit parçaya bölelim. Şöyle beze yapalım. Bezemi kenara alıyorum. İkinci bezemi hafiften unluyorum ve açmaya başlıyorum. Tavanızın büyüklüğünce açalım. Hamurumu tepsimin büyüklüğünce açtım arkadaşlar. Şöyle katlıyorum, tepsime alıyorum. Ve şöyle tepsime, yağlı kağıt serdiğim tepsime hamurumu yerleştiriyorum. Şimdi harcımı çöreğimin içerisine yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. İster kahvaltıya yapın, isterseniz çay saatlerine. Gerçekten çok güzel bir çörek arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı ve yorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Hafif unladığım masama tekrar diğer hamurumu aldım. Hamurumu da şimdi büyütüyorum. İkinci hamurumu da açtım. Şimdi şöyle kaldırıyorum ve çöreğimin üzerine yerleştiriyorum.
Kenarlarını çekiştirelim. Ve şu şekilde diğerinin altına çekiştirerekten getirelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, çöreğimi bu şekilde hazırladıktan sonra çöreğimizin tam ortasına şöyle bir kaseyle bastıralım. Şöyle dibe değecek kadar bastıralım. Sonra kasemizi alıyoruz ve şimdi dilimlere ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, ayırdığımız yumurta sarımızın içerisine bir yemek kaşığı süt ilave ettim. İyice karıştırıyoruz ve çöreğimizin üzerine sürüyoruz. Çöreğimin orta kısmına çörek otu serpiştiriyorum. Kenar kısımlarını susamla süslüyorum. Çöreğimin üzerine çok azıcık maydanoz serpiştiriyorum. Ve 180 derece fırını hazır ısıttım arkadaşlar. Şimdi çöreğimi fırına gönderiyorum. Çöreğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bakar mısınız? Yumuşacık, pufur pufur bir çörek yaptık sizlerle bugün. İster kahvaltıya ister çay saatlerine tüketebileceğiniz çok güzel bir çörek oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.